Herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Bu videoda içerisinde Google servisleri olmayan bir Huawei telefonla yaşadığım deneyimleri sizlere anlatacağım. Bildiğiniz gibi artık Huawei yeni cihazlarında Google servisleri yerine kendi servislerini kullanıyor ve bu konuyla alakalı zaten birçok farklı video yaptım. Hem bu servisleri sizlere anlattım hem de bu işte Huawei'nin yeni çıkan telefonlarının incelemelerinde bu konulardan da bahsettim. Bu videoda ise yaklaşık 2 aydır kullandığım Huawei P40 Pro ile elde ettiğim deneyimleri sizlere aktaracağım. İçerisinde Google servislerinin bulunmaması bu telefonu kullanmamıza engel mi veya Google'ın servisleri yok, alternatif olarak hangi servisler var? Bu telefonda ben hangi uygulamaları ve hangi servisleri kullanıyorum? Bu videoda bütün bu konulardan bahsedeceğim. Daha önceki Huawei modellerinde de Google servisleri kullanıldığı için hali hazırda Huawei kullanıcısı olanlar yeni cihazları alma konusunda bazı tereddütler yaşıyor doğal olarak, çünkü bugüne kadar kullandıkları servisler artık bu cihazlarda yok. Yerine farklı servisler kullanılıyor. Benim de videolarıma yeni Huawei modelleri alınır mı, bir sıkıntı yaşar mıyım, Google olmaması neyi değiştirir gibi birçok farklı soru geliyor. Bu Google olaylarından sonra piyasaya çıkan bütün modeller şu an ülkemizde de satışta. Sadece amiral gemisi modeller değil, mesela Huawei P40 Lite gibi orta segment modeller de şu anda ülkemizde satıldığı için kullanıcılar hani bu ürünleri alma konusunda bazı tereddütler yaşıyor. Ben de bu videoda aklınızdaki bütün soru işaretlerini gidereceğim. Video için bazı notlar aldım. Konu başlıkları halinde her şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle uygulama marketiyle başlamak istiyorum. Bu cihazın içerisinde Huawei'in App Gallery isimli uygulama marketi bulunuyor. Bundan önce Google Play Store vardı. Artık Google Play Store bu telefonlarda yok. Bundan yaklaşık 8-9 ay önce Huawei Mate 30 Pro ilk çıktığı zaman o cihazın incelemesini yapmıştım ve App Gallery'nin çok fazla eksiği olduğunu söylemiştim. Yani ülkemizde App Gallery'yi kullanmak pek mümkün değildi. Ama bu sürede Huawei tarafı bayağı güzel geliştirmeler yaptı ve şu anda App Gallery'de Türkçe olarak birçok uygulama var. Yani günlük hayatta kullandığımız ve ihtiyacımız olan birçok uygulama uygulama marketinin içerisinde bulunuyor. Ve her geçen günde yeni uygulama eklenmeye devam ediyor. Şu anda benim App Gallery'den indirdiğim ve kullandığım uygulamalardan sizlere bahsedeyim. Alışveriş için benim kullandığım tüm uygulamalar App Gallery üzerinde bulunuyor. Hepsi burada Trendyol, N11, Amazon ve sahibinden uygulamaları benim zaten kullandığım uygulamalardı ve hepsi App Gallery'de bulunuyor. İndirdim ve sıkıntısız bir şekilde kullanabiliyorum. Onun dışında yine alışveriş tarafında bahsedebileceğim Yemek Sepeti zaten uzun bir süredir App Gallery'de bulunuyordu ve Getir uygulaması da geçtiğimiz haftalarda App Gallery'ye eklendi arkadaşlar. Alışveriş haricinde bankacılık uygulamaları da yine App Gallery'de bulunuyor. Sanırım şu anda sadece Garanti'nin uygulaması yok. Onun dışında diğer bütün bankaların mobil uygulamaları şu anda App Gallery'de bulunuyor. Bu arada eksik olan Garanti'nin uygulaması da yakın zamanda eklenecek diye biliyorum. Eklenirse zaten sonraki videolarımda da bundan bahsedeceğim. Onun dışında operatör uygulamaları yani Turkcell, Türk Telekom ve Vodafone'un mobil uygulamaları da Yine mağazada bulunuyor. Benim kullandığım uygulamalar bunlar. Birkaç uygulama daha var. Onlara zaten birazdan farklı konu başlıkları altında değineceğim. Kullanıcılar şunu merak ediyor. Diğer Android cihazlarda kullandığımız Google servisleri yeni Huawei modellerinde yok. Peki biz ne yapacağız? Çünkü günlük hayatımızda Google'ın birçok servisini kullanıyoruz. Tarayıcısından işte Google fotoğraflara, yedeklemesine, YouTube'una, yani bütün servislerini aslında günlük hayatımızda aktif olarak kullanıyorduk. Yani Google artık günlük hayatımızın olmazsa olmazı olarak gözükse de bütün servislerin bir alternatifi bulunuyor ve ben de bu cihazda kullanabileceğiniz alternatif servislerden bahsedeceğim. Öncelikle mail için cihazdaki Huawei'in e-posta uygulamasını kullanıyorum. Bu uygulamada Gmail ile oturum açabiliyorsunuz ve mailin bütün fonksiyonlarını sıkıntısız bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu yüzden ekstra bir uygulama indirmenize gerek kalmıyor. Onun dışında tarayıcı kısmı da önemli. Ben yine bu telefona ekstra bir tarayıcı uygulaması indirmeye ihtiyaç duymadım. Ama App Gallery'de birçok farklı tarayıcı bulunuyor. Benim Huawei tarayıcısını kullanmamın başlıca sebeplerinden bir tanesi içerisinde bulundurduğu App Search özelliği. App Search benim bu telefonda en çok kullandığım özelliklerden bir tanesi. Bu App Search özelliğinden diğer videolarımda detaylı bir şekilde bahsetmiştim. Yine de burada kısaca bahsedeyim. Tarayıcının içerisinde bir kısa yol ve bu kısa yola girdiğiniz zaman aradığınız bütün uygulamaların APK dosyalarını tek tıkla indirebiliyorsunuz. Yani farklı sitelerle uğraşmadan, bir virüs tehlikesi yaşamadan direkt olarak istediğiniz uygulamayı telefona kurabiliyorsunuz. App Gallery'de olmayan Instagram, Spotify gibi uygulamaları indirirken bu özellik benim çok işime yaramıştı. Siz de mağazada olmayan uygulamaları indirmek için bu özelliği kullanabilirsiniz. Onun dışında ufak bir özelliğinden daha bahsedeceğim. Bu da ilk gördüğümde benim dikkatimi çekmişti. Bazı web sitelere girdiğimizde otomatik olarak oynayan videolar var ve yani bunları normalde engelleyemiyoruz ve bu yüzden mobil veriniz daha çabuk bitebiliyor. Huawei tarayıcısı bu otomatik oynatılan videoları engelliyor. Bu da ufak bir özellik ama ilk gördüğümde benim hoşuma gitmişti. Bu yüzden sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Tarayıcı ile alakalı bahsedebileceklerim bunlar. Navigasyon tarafına geldiğimizde ise en az Google Maps kadar iddialı iki güzel alternatifimiz bulunuyor. Bunlardan ilki birçoğumuzun bildiği ve kullandığı Yandex Navigasyon. Diğeri ise Here We Go. Ben bu telefonda Here We Go uygulamasını kullanıyorum ve bana sorarsanız Google Maps için en iyi alternatif diyebilirim. Tamamen Türkçe olmasının yanı sıra çevrim dışı harita gibi birçok güzel özelliği bulunuyor ve benim navigasyon tarafında kullandığım en başarılı uygulamalardan bir tanesi. Navigasyon tarafında bahsedebileceklerim bunlar. Huawei P40 Pro incelemesinde yorum olarak birçok kişi hali hazırda Google Fotoğraflar kullandığını söylemişti ve hani bildiğiniz gibi bu cihazda Google Fotoğrafları kullanamıyorsunuz. Onun için alternatif olarak önerebileceğim servis ise Huawei'in kendi bulut servisi, yani Huawei Drive. Siz farklı alternatifler istiyorsanız App Gallery üzerinden indirebileceğiniz birçok farklı yedekleme servisi var. Ama bence ekstra bir uygulamayla uğraşmanıza gerek yok. Huawei'in servisi gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Ben Huawei'in laptop gibi diğer ürünlerinde kullandığım için Huawei Drive benim çok işime yarıyor. Yani telefondan yaptığım yedeklemeye bilgisayar üzerinden kolayca ulaşabilmek benim bayağı bir işime yarıyor. Diğer yedekleme servisleri gibi size 5 GB'lık bir ücretsiz depolama alanı veriyor ve işte 50 GB, 200 GB, 1 TB gibi daha fazla depolama alanında satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Google'ın bütün servislerin alternatifi var evet, ama tek bir servisinin alternatifi yok. O da bu videoyu izlediğiniz platform olan YouTube. YouTube'un maalesef bir alternatifi yok ve Bu yüzden bu cihaza YouTube'u kurmak zorundayız. Huawei cihazlarda YouTube'u kullanmanın alternatif yolları var. Ben YouTube Vanced uygulamasını kullanıyorum. Bu uygulamanın kurulumu ve kullanımı ile alakalı detayları merak ediyorsanız da kanalımda bu konu hakkında detaylı bir video yapmıştım. O videoyu izleyebilirsiniz. YouTube Vanced şu anda bu konudaki en etkili çözüm gibi duruyor. Ama uygulama indirmeden bile tarayıcı üzerinden YouTube'a giriş yapıp kolayca kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani o konudaki sıkıntı da aslında kolay bir şekilde çözülebiliyor. Yaklaşık 2 aydır Huawei P40 Pro'yu kullanıyorum ve artık HMS tarafına, yani Huawei mobil servislerine bayağı bir alıştım diyebilirim. Açıkçası YouTube haricinde eksikliğini hissettiğim bir Google servisi olmadı. Bu videoda bahsettiğim alternatif uygulamalar ve servisler benim gayet işime yarıyor. Benim bahsetmeyi unuttuğum bir konu veya sizin merak edip sormak istediğiniz bir şey varsa da yorumlar kısmında bana her türlü sorunuzu sorabilirsiniz arkadaşlar. Bütün yorumlarınızı okuyup cevaplamaya çalışıyorum. Benim bu videoda artık bahsedebileceklerim bunlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.